Milli basketbolcu Cedi Osman'ın on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlaması Yunanistan'da tartışma konusu oldu. Yunan basını milli basketbolcu hakkında sert ifadeler kullandı.
Panathinaikos forması giyen milli basketbolcu Cedi Osman on dokuz Mayıs'ı kutladı. Yunanistan'da infial oluştu.
Αυτός ήταν ο Cedi Osman.
Cedi Osman sosyal medya hesabından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere armağan ettiği mirası azim ve kararlılıkla taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun ifadelerini kullandı. Yunan basını Cedi Osman'ın paylaşımını manşetlerine taşıyıp tepki gösterdi. Milli basketbolcu için kışkırtıcı ifadesi kullanıldı. Yunan taraftarlar da sosyal medyada Cedi Osman için hadsiz yorumu yaptı. Yunanistan'da on dokuz Mayıs tarihi bin dokuz yüz doksan dörtte sözde Pontus soykırımını anma günü olarak ilan edilmişti. Dışişleri Bakanlığı da Yunan makamları tarafından asılsız Pontus iddialarının yıl dönümü bahanesiyle yapılan açıklamaları kınadı.